Bağlaç ve cümle tamamlama bizim için önemli. Şimdi kelimeden kaç soru geliyor? 6. Paragraftan kaç soru geliyor? 15. Ne yaptı? 21. Bağlaçtan 10 soru 31. Cümle tamamlamadan 11 soru 42 soru. Sınavın yarısı bunlar. O yüzden sınavın yarısını ne yaptık? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazarımıza ekledik. Yani bunu biz bugünlere yaydık. Şimdi geldik nereye? Şimdi geldik nereye? Biz bağlaçları ve cümle tamamlamaları programın içine koyduk. Ayrı ayrı tense, pasif, modal, ayrı ayrı gerund, infinitive, ayrı ayrı relative clause, ayrı ayrı noun clause sorularını çözmeye gerek yok. Yani siz artık gramer sorusu çözmeyin. Gerek yok. Zaman kaybından başka bir şey değil. Ama ne yapabilirsiniz? Yine çalışma programınızın içine her gün 3 cloze test koyabilirsiniz. 3 cloze test koyabilirsiniz. Niye? Cloze testlerde hem kelime var, hem gramer var ve tüm gramer konuları burada değerli öğrencilerim. Doğru mu? Çalışma programına 3 cloze test koydum. Doğru mu? Pazara da koydum. 3 cloze testi koydum ve